Bir isterseniz yeniden şu şeye doğru bir dönelim. İsrail'le ilgili son böyle gelişmeler, İsrail-Gazze savaşında Hamas'tan Aksa Tufanı operasyonunda en az 300 kişi öldü. Yaralı sayısı 1000'i aştı demiştik. 313 tam sayı İsrail'deki can kaybı. Gazze'de dünkü saldırılardan sonra can kaybının ne olduğu bilinmiyor. Yani henüz resmi bir rakam yok. Dün akşam mesela elektrik kesintisi yaptı İsrail Enerji Bakanı, o açıklamayı yapmıştı. Demişti ki bir dakika ya madem bu saldırılar oldu biz enerjiyi vermiyoruz, kesiyoruz dedi. Saldırılar geceden bu yana devam etti. O bir görüntümüz vardı. Bakın bir daha şöyle görelim. Ne olmuştu hatırlayalım. Gazze'den sabah saatlerinde füzeler atıldı dün. Yine karadan geçiş yapıldı. Bu Aşkelon, Aşdod ve Tel Aviv tarafına doğru. Siderot, şurada o karakolun alındığı yer. Sınırdan geçen Hamas militanları Siderot'u, rejim askeri üssünü ve Kuseyfe'ye doğru harekatta bulundu. Kudüs'e gitmek istiyorlardı. Yani hedefin orası olduğu söylendi. Ancak öğle saatlerinden sonra İsrail o şok baskının şokunu atlattı ve karşı saldırıya geçti. Dünden bu yana da abluka altında Gazze 3200 roket füze atışı oldu. Solda gördüğünüz görüntüler dün gece İsrail'in Gazze bombalamasından görüntüler. Sağda ise canlı Gazze'de şu saat itibariyle durumu gösteren canlı görüntüler gördüğünüz üzere sakin gözüküyor en azından şu saat itibariyle. Tabii Netanyahu'nun açıklamaları önemliydi. Dedi ki Gazze halkına seslendi. Kaçın, çıkın şehirden. Çünkü biz Hamas'ın olduğu her yeri yerle yeksan edeceğiz. Her yere saldıracağız. Sivil can kayıpları yani bu saatten sonra İsrail bugüne kadar da genelde en çok bununla eleştirilmişti. Sivil can kayıplarını dikkate almaması saldırılarda. Yine o noktaya doğru geliyor. Netanyahu içeride az önce de yayının başında anlattık ya, öncesini düşünürseniz Hamas hazırlık yapmış. Neye binaen hazırlık yapmış? İsrail'deki o karmaşa üzerine, İsrail'deki o siyasi istikrarsızlık dönemi üzerine orada o tartışmalar devam ederken, İsrail kendi sistemini, kendi siyasetini konuşurken, tartışırken bir taraftan da Hamas'ın hazırlık yaptığı anlaşılıyor, görülüyor ve yani neden dün, niye dünü seçti sorusu da enteresan. Yani sadece gün ve saat bağlamında değil, dönem olarak da İsrail'in Türkiye, Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerle ilişkilerinin belirli bir Onarma sürecinde olduğu dönemde bu saldırının olması enteresan. İran'ın bu işin arkasında olduğunu söylüyor İsrail. İran'ın buradaki çıkarı ne? Nasıl bir yol haritası var? Ne bekliyor bütün bu süreçten? O da yani onu da konuşuyor şu anda analistler, uzmanlar. Ama az önce de söylediğimiz gibi yani buradan sonrası artık İsrail'in vereceği tepki üzerine şekillenecek. Dün evet bir karşı saldırı gerçekleştirdi ama bu saldırı sınırlı ve ölçülü bir tepki mi olacak? Yoksa yani Gazze'nin işgaline kadar gidecek bir süreç mi var? Böyle bir daha sert bir tepki gelirse yine şöyle bir durumla karşı karşıya kalır mıyız? Acaba yeniden İran'da Gazze'nin işgali üzerine İran Hizbullah'a Lübnan üzerinden İsrail'e saldırır mı? İsrail böyle bir durum karşısında Lübnan ve İran'a ne tepki verir? Amerika Birleşik Devletleri dün çok net bir şekilde pozisyon aldı. Dedi ki İsrail'in sonuna kadar arkasındayız. Bunu açıklamakla kalmadı. 4,5 milyar dolarlık askeri yardımda hemen imzalandı ve iletildi. Ne söyledin Buse'cim? Şimdi burada da bir soru, başka bir soru daha var. Tabii sivillerin rehin alındığını biliyoruz Hamas tarafından ve yine İsrail'in de saldırılar sonucunda bir Hamas militanlarını tutukladığını, gözaltına aldığını, onları esir aldığını biliyoruz. Acaba hani bu böyle bir değiş tokuş mu olacak? Bazı sivillerin kurtarıldığı bilgisini de vermiştik. Hatta isterseniz hazırsa Nevşin Mengü'nün o son tweetini bir daha verelim. O son durumla ilgili önemliydi onun yazdıkları. Bakın gelin İsrail'den son gelen bilgiye bir daha bakalım. Aralarında sağlık çalışanları, itfaiyeci ve güvenlik güçlerinde bulunduğu 313 resmi rakam şu anda. 313 ölü, 1800 yaralı, 345 kişinin durumu kritik demişti. 26 asker var. Hamas tarafından Gazze'ye kaçırılmış onlarca İsrail vatandaşı var. Siderot, az önce gösterdik haritada, Siderot polis karakolunu ele geçirmişti Hamas güçleri. Bu 20 saatlik çatışmanın sonucunda İsrail tarafından geri alınmış. Rehinelerin yine bir kısmı geri alınmış. İsrail tarafından Gazze'ye 3200'ün üzerinde füze atılmış durumda. Hamas'ın yaptığı açıklama dün 5000 adet füzeyle bu saldırının gerçekleştiğiydi. Cevaben şu ana kadar 3200'ün üzerinde füze atılmış durumda. Gazze tarafındaki ölü sayısını ne var? Var mı bir açıklama arkadaşlar? Evet, yani şu anda sayı henüz bilinmiyor ve Lübnan, yani İsrail'in kuzeyinde Hizbullah'ın da yerleşik olduğu Lübnan'dan işte İsrail sınırına roket atışı olduğu söyleniyor. Tabii dediğimiz gibi burada büyük bir stratejik mücadele var ama ya stratejik mücadele diyoruz derken bile içimiz cız ediyor. Bu ülkelerin stratejik mücadelelerinin arasında canını kaybeden, hayatını kaybeden, binbir güçlükle hayatlarına devam etmeye çalışan, zaten zulüm altında yaşayan insanlar yine zarar görmüş olacaklar. Ben de sık sık bakıyorum hani bir değişti. Yani bakın mesela yani resmi rakamlarda tam olarak bir belirgin ya da işte netlik yok. Bütün bunlar takip ediliyor ama İsrail'in Lübnan'ı da vurduğuna dair haberler geliyor bu arada. Yani az önce Nevşin Mengü'nün tweetinden sizlere bahsettiğimiz İsrail'in kuzeyinden, Lübnan'ın güneyinden İsrail'e atışı olduğu söylenmişti. Hizbullah'ın roketlerle saldırdığı söylenmişti ama İsrail'de şu anda Lübnan sınırının içerisine karşılık verdiği söyleniyor. Hamas'ın istihbarat yerleşkelerinin vurulduğu söyleniyor. Sözcü gazetesinde yine bir haber var. Hamas'ın nerede arkadaşlar? Evet, saldırı sonrası görüntüler burada görüyorsunuz. Burası Gazze'de mi arkadaşlar? O bilgiyi alabilir miyim? Gazze mi yoksa İsrail'de mi bu taraf? Hamas saldırısı sonrası görüntüler bunlar. Evet, bu belki de dünyaya en çok servis edilen görüntülerden biriydi. Peki neden bu dönem Aksa Tufanı saldırısı Kassam Tugayları tarafından neden bu dönem? Bununla ilgili de Sözcü'de bir haber var. İngiltere'nin saygın gazetelerinden Sunday Times bu konuda bir çalışma yapıyor, bir soru soruyor. Genelde burada çıkan yüksek mahkeme, yani İsrail'de bir zaaf olduğu, o yüksek mahkemeyle ilgili siyasi çekişmeler ve protestolar nedeniyle İsrail'deki o iç kaos ortamının kullanıldığı söyleniyor. Ama tabii yine en çok konuşulan konulardan biri de şuydu. İsrail'in bir hava savunma sistemi var. Dünyanın en güçlü hava savunma sistemi olduğu anlatılır. İstihbaratının dünyanın en etkili istihbarat örgütlerinden biri olduğu anlatılır. Ve ama buna rağmen hani bu nasıl engellenemedi? Neden böyle bir şeye izin verildi İsrail ya da neden böyle bir şeyle karşı karşıya kaldı İsrail? Bu da sorgulanıyor. Gördüğünüz görüntüler İsrail'den dün Hamas saldırısı sonucunda. Sağda ise Gazze'yi görüyorsunuz. Şöyle evet, canlı Gazze'de şu anda en azından sakin. Dedik ya sivil can kayıpları olmasın. Reuters mesajın Suudi Arabistan'a olduğunu söylüyor. İsrail'e ve İsrail'le normalleşmesini destekleyen Amerika'ya yanaşan Suudi Arabistan'a bir mesajdı diyenler var. Yani Tarafları anlattık ya, bir tarafta İsrail, bir tarafta Filistin, Hamas. İsrail'in arkasında Amerika Birleşik Devletleri, Filistin İran tarafından Hamas'ın İran destekli olduğu ya da bu çatışmayı öyle planladığı söyleniyor ama bir de üçüncü gruplar var. İşte Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye, bölgede Rusya, yani bu işten etkilenen ülkeler var. Ve şunu biliyoruz ki özellikle Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail'le Amerika'nın da biraz desteğiyle yakınlaşma sürecinde olduğunu, Türkiye'nin yine aynı şekilde yakınlaşma sürecinde olduğunu, işte karşılıklı elçilikler açılıyor, olduğunu biliyoruz. Burada Reuters, John Hopkins Üniversitesi'nden bir uzmana Laura Blumenfeld'e dayandırarak diyor ki asıl mesajı Hamas aslında Suudi Arabistan'a verdi. Bu yakınlaşmadan memnun değil diyor. Biz de bir kere daha böyle yine bölgeden sıcak gelişmeler oldukça sizlerle paylaşacağız.